Ben dedim sana. Okey. Nasıl koruma altına alıyorduk ya kendimize?
Eğilmek nasıl mı?
Hı.
Bak eğilince kalkan açıyoruz ya. Eğilmek şu.
Geri kalkma. He, buna basılı tutuyorsun eğilirken.
Evet.
Öyle.
Basmıyor şöyle. Basıp çekersen direkt kalkar. Basılı tutacaksın yani.
Şimdi ben bir köyü merak. Aa, gece oluyor, yatmamız lazım. Creeper'lar var.
Azra iki tane indi. Anne eve getirerek altıma yaptım.
Dur kılıç alayım ben.
Onlar yemez gittiğim deme.
Gitmeyeceğim. Benim sadece şu anda eve girmem lazım. Hangisi açıyor kapıyı, bana onu bir öğret.
Şu açıyor.
Bu kapıyı açıyor, tamam. Bu kapı.
Ben test ettim.
Yok ya. Vazgeçtim. Özür dilerim rahatsız ettiğim için. Hiç sıkıntı yok. Devam edin eğlencenize.
Bu arada şuna basınca koşuyor, haberin olsun.
Ya bırak bir. Ya bir bırak bırak.
Allah kamera gitti. Ben sana istiyorsan tutayım. Şöyle.
Tutma.
Tutuyorum.
Beni gösterme. Ya da göster yani olacak.
Şöyle arkadaşlar.
Uyudu.
Dur.
Ya şuraya koy ya. Ne gıcık oldum.
Allah. Arkadaşlar bir saniye Azra'ya hemen gösteriyorum.
Kapıyı.
Ya.
Ben şunu.
Öyle görünmüyor ya.
Nasıl görünmüyor? Bak elimizi de görüyorlar zaten.
Arkadaşlar ilerliyorum.
Neyde koşuyordu bu?
Allah'ım yarabbim, bu diyorum ya, bu tuş.
Basılı mı tutacağım?
Evet, bas.
Tamam bırak bırak.
Orta parmağınla W, e, diğer parmakla zıpla. Evet öyle. Ama koşma bence. Azra ekmek ye. Azra ikiye bas ekmek ye. Azra ikiye bas.
Ya dur, ne yapıyorsun? Ne yaptın?
İkiye bastım. Ay üç yanlışsa. Şimdi mouse'un sol tarafına bas.
Bastım.
Basın tut.
He.
Ye. Bir tane yeter ya tam. Başka iki tane yetiyor.
Bir tane yetmiyor. Elimizde kılıç bulunsun, ne olur ne olmaz.
Domuz, ay domuz diyorum ya. Koyunu öldür.
Öldüreyim, nasıl öldüreyim öyle mi?
Evet. İnek de var.
Öğrendim artık ben bilgisayardan oynamayı.
Ben senden daha biliyorum.
Gerizekalı öldü.
Seni de öldürek kardeş, gel buraya. Ay düştük kız. Öldü mü inek? Öldü mü inek?
Ara ağacı kırma.
Ya bir dur, inek öldü mü?
Ondan bazen ondan bazen elma çıkıyor, ağaçları kırınca çubuk kır, çubuk çıkıyor.
Biliyorum çünkü bende de çıktı ikisi.
<coughs> İnek.
Ölmemiş ki bu.
Geberdi.
Neyse bak şimdi kendimize bir ev ayarlayalım bak. Benim her zaman kullandığım bir evim var.
Evet, şu en iyisi.
Villa gibi ya, böyle balkonu da iyi, böyle teras gibi. Ben seviyorum ya evi. Klasik Minecraft'taki evim o benim.
Tabii ki de evet.
Yani.
Klasik dondurma, klasik ev.
Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Bunun yukarısı da var bu arada.
Aa, biz çalışma masasını yukarıda unuttuk. Ama neyse boş ver, yenisini yapabiliriz yani.
Bir odun kırsan yeter zaten ya. Hatta şu an odun kırma kırmama bile bilirsin. Çünkü envanterinde zaten odun var.
Nereden giriyorduk envantere?
E'ye bas. Ana yokmuş. Son bir tane odun lazımmış. Ay son bir tahta. Bir tane daha odun lazım. Bir odun. Aman Azra, şunu kırmaya ne gerek var ya?
Nereden bulabiliriz?
Baltayla şu tahtayı kır. Daha hızlı kırar zaten, hızlı kırar.
Dur dediğin gibi dur, zaten alıyorum şimdi. Şöyle gidiyorum ben.
Bir, bir köy.
Bu evi kullanmıyoruz. Bu ev bizim değil, o yüzden.
Ev soyalım. Ev soyalım.
Arkadaşlar özür.
Ev soyalım.
Şöyle görüyorsunuz inşallah. Bir dakika, altına minik bir şey koymamız lazım. Ama bak minik. Ya dur direkt.
Ana direkt şunu koy ya işte şuraya.
Direkt dur, şunu koymak çok mu şey olur? Aa iyi oluyor. Bunun arkasına da bir şey lazım ama.
Aa. Azra o düşmezse. Sen onu düzgünce ayarlarsan olur.
Dur arkası. Oldu mu?
Oldu. Ya Azra niye oynuyorsun?
Böyle daha iyi oldu. Değil mi? Birazcık odun alalım, bence işe yarar. Zaten hızlıca kırabiliyoruz.
Çünkü baltamız var. Orada demir balta olsaydı.
İlerliyoruz.
Kötü gülüş yaptığım için öksürdüm. Patakayı yedim.
Yo, hastasın zaten.
Hasta değilim ki. Sadece öksürüyorum.
Hastasın.
Şuraya gir. Sonra ee, şunları al. Koy şuraya.
Kaç tane yapabiliyoruz ki?
Bayağı yapabiliyoruz.
yirmi dört tane belki.
yirmi dört değil. yirmi bir tane.
Bir onu kırdım be.
Ne? on dokuzmuş. on dokuzmuş. on dokuzmuş.
Bu arada ben buranın burasını kemirdim. Kabar.
Şimdi çalışma masasını
Dört tane yapabiliyorsun çalışma masasında.
bir tane yeterli bana.
Evet. Dört tane yapabiliyorsun. Azra çubuk da gerekli bence. Ama on yedi tane varmış, gerekli değil.
Aa, bir tane bir tane mi geliyor bunlar? Nasıl?
Bir tane bir tane gelmiyor. Üstüne direkt basarsan. Bir tane bas bırak.
Ha. Tamam. Önceden niye söylemiyorsun? Birazcık e, çubuğumuz varmış ya. Gerek yok.
Evet, on yedi tane.
Şuradan envanterime gireyim. Envanterim burada mı? Evet, burada. Çalışma masası.
Azra bir şey diyeceğim. Biz aşağı kaza kaza demir bulalım, altın bulalım mı?
Dur.
En mantıklı ya. Zaten demir kazmamız da var. Azra aman direkt sekize bas ya.
Dur. Hiç ne? Ben, e, bilmediğim şeylerle uğraşmayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hiç bilmiyorum ben. Heh, bence oldu. Ee, ay dur. Ay kız, ne oluyor? E, içinde bilekliklerim vardı, o yüzden şey oldu. Bir dakika beklesin.
Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. En çok Azra'nın kanalı ama ikimizin de olsun yani.
Biz ona ikimizin kanalı diyebiliriz.
Ama en çok Azra'nın.
En çok benim.
Evet ama ikimizin.
Çünkü en çok benim emeğim var.
Ama ben de ona kısa videolar çektim.
Ama yine de en çok benim emeğim var yani.
Arkadaşlar hep ve Minecraft videoları çok izleniyor. Bence bunlar bir, bir yirmi, ay yirmi bir like diyorum ya. Abarttım biraz, bir bin like, bir altmış yüz,
Lan ne olmuş buraya?
bir dokuz yüz elli like olur.
Mert buraya ne olmuş? Sen mi kırdın buradan?
Ben ne kıracağım ya? He ben kırdım ben. Odunu kırdım ben. Oradan.
Ben orada videoya başlarken kırdım. Bu arada ben bunun burasını kemirdim. Bak. <laughs>
O ne? Ay iğrenç olmuş.
ee, kalem kap. Kemirdim, ne yapayım? Köpek gibi aynı.
Kemirme yedin. Doğru, köpek gibi. Niye köpek gibi? Arkadaşlar şimdi evde illaki yani fırın bulundurmamız lazım.
Yukarıda kömür var yukarısında.
Tamam, onları da alırız şimdi. Evde illaki fırın olmalı değil mi? O yüzden
Azra direkt öyle yapma. Direkt şuraya git. Hani orada oksijen demir kazma var ya, orada iki tane fırın var. Onları kır.
şimdi oraya gitmeye mi uğraşayım ben?
Evet ya. Son bir iki tane lazım.
Hayır, bir tane.
Aa evet, çünkü sekiz taneyle.
İyi. Aa, Enderman gördüm. Arkamdan zombi geliyor.
Azra sakın yapma. Öldüreyim deme. İstiyorsan bot yap. Bot yap, onu bota bindir.
Onu asla vurmayacağım. Ya hiçbir şey yapmayacağım. Biz bunu eskiden hep riske aldık arkadaşlar. Ve hep de öldük.
Ara bu arada ölemezsin, bota bindirirsen ona vurursun vurursun Enderman göz çıkar. Ona onu da bir yere fırlat.
Tamam ya, boş ver, boş ver.
Onu bir yere fırlatırsan ne olur söyleyeyim mi?
Şöyle bir uçak yaptık. Sus artık, sus artık.
Söyleyeyim ne olur?
Bir tane e, sandık yapıyorum.
Ee,
İlla ki ihtiyacımız olur.
arkadaşlar bilme, bilmeyenler Enderman nasıl ışınlanıyor? Onda Enderman gözü var. Onu fırlatıyor, istediği yere ışınlanabiliyor. Siz de yaratıcı moddaysanız ve ondan sınırsız aldıysanız yapmanız kesinlikle yüzde yüz yapabilirsiniz yani.
Envanterimize bazı şeyler değiştirelim.
İstiyorsanız deneyin.
Şimdi şu çok fazla işimize yarayan bir şey değil.
Evet.
Kılıç da öyle bir şey değil. Dur. Bak.
Arkadaşlar bu arada Azra, Azra ablamı söyleyeyim. Azra kılıç daha fazla vurmuyor. Balta daha fazla vuruyor.
Bak şunlar bizim işimize yaramıyor. Çoğunlukla bunlar yarıyor. Evet.
Bence ben videoda hep görüyorum. Bence envanter düzeni yapalım.
Düzen yapıyorum ya ben de şu an.
Yani envanter düzeni arkadaşlar.
Yaptım diyorum ben de. Şöyle yukarı bu gidelim.
Ara video yapalına kaç dakika olmuş?
Ay kız sen niye oraya gittin öyle?
Azra bu arada şarjım azalıyor.
Kaç şarjın?
Ee, dokuz.
Dokuz. Birkaç dakika daha oynar bırakırız.
Kaç dakika? Bir dakika.
Bir dakikada ne yapabilirim? Mal mısın?
Orada şarjın sadece kapanırsa
Kapanmaz.
o zaman iki dakika.
Kapanırsa. Neyse iki dakikada da bir şey yapmaz. Hem iki dakikada bitmez senin şarjın.
Kaç dakika? Üç dakika.
Ay ya sus artık ya. Bir dakika sayma bana.
Bak kapanırsa bütün emeğimiz boşa gider.
Ya sus. Tamam en baştan oynayalım. Sevmediğimiz oyun sanki. Yani doğal olarak her gün oynadığımız bir oyun Miraç. Lan.
dokuz veya on dokuz.
Lan nerede bu? Allah seni kahretsin.
Ay on dokuz ya, yanlış söylemişim. Benim şarjım on dokuz.
He geberdi gerizekalı.
on dokuz.
Yandı yandı yandı.
Şarjım on dokuz.
Şöyle kemik alalım, belki köpek görürüz. Ben köpek beslemeyi severim bu oyunda.
Ben de.
Ayıptır söylemesi.
Ben hep yaratıcı modda olduğumda ben köpek beslerim. Ölünce de gerçek ağlarım.
Ben de.
Gerçekten öyleyim Azra, yemin ederim.
Canım çok canavar öldürmekten kalmadı ya.
Bir keresinde ben ölmüştü köpeğim, ağlamıştım gerçekten. Bakın arkadaşlar, ben boşuna yemin etmem.
Aynen. Asla etmiyorum.
Etmem.
Aynen. Envanter düzenleyelim gene.
Hayır, onları direkt at bence. Onu da direkt şuraya yapıp şöyle atmana gerek yok.
Sus bir.
Zaten elle bir şey alıyorsan şuna basınca atıyor.
Sus! Sus diyorum hala konuşuyor. Sus! Evet, ne yapıyorsun işte ya? Onu düşüreceksin diye şey yapıyorum. Gözükmesin.
Öyle oldu.
Bakın. Aha, bir dakika, arkasına bunu koyarım. Özür dilerim.
Şu köylü niye bize bakıyor? Hemen gidelim. Ama takas etme. <laughs> Yani takasta neler varmış. Dur be, nereye kaçıyorsun sen? E senin takas yapma yerin nerede pislik? Pislik pislik pislik. <laughs> Geber. Gördüğü köylüleri geberten ben. Ay bir dakika. Hoş. Ben bunu öldüreceğim. Gel bur. Ay Creeper da varmış. Bay bay. Boş ver. Creeper patlayacak, arkamdan geliyor. Ay ne yapayım, kaç Azra kaç. Gerçekten kaç ama yani. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamamdır. Kötülük yapmayı severik.
Azra bence kamerayı kapat.
Hoş. Sen hayırdır köylüye sataşıyorsun pislik.
Azra otuz altı dakika olmuş.
Aa, sizi kim hapsetti buraya? Hemen çıkaralım. Kötülüğü severiz. Ay,
Kırmana gerek yoktu.
bir şey olmaz, başarırız. İyi domuz. Pislik domuz.
Azra tavukları yüz çok tatlı, onları öldürme.
Bunları öldürmeyeceğim zaten.
Zaten yavrusu da var. Ay domuz etini aldın, ikiye bas at.
Ya boş ver, bir yaş kalsın kalsın. Bu oyun bunda domuz eti yersek ne olacak sanki? Çok özür dileyerek seni de öldürmem lazım.
Hayır. Hayır Azra lütfen ya. Bari yavrusunu öldürme.
Ay dur attım.
Yavrusundan et bile gelmez.
Öldürmeyeceğim zaten onu.
Annesi yokken o çok üzülüyor.
Aga be.
Eski günlerde be.
Altın mı kassak? Dur, envanterimizde fazla olanları hemen gidelim sandığımıza.
Azra. Sakın yapma. Irmak çıkmak çok uzun sürer. Kapanır.
Kapanmaz.
Azra bu arada son dört dakikan kaldı. Haberin olsun.
Sarılara biteriz. <laughs>
dört dakika sonra kamerayı kapatıyoruz arkadaşlar. Benim telefonum olduğuna göre benim kurallarım.
Benim kanalım olduğuna göre ya yüklemezsem bu videoyu ne yapacaksın?
Babam yüklerse,
Silersem
ben de senin diğer videolarını silersem
benim kanalım hayırdır.
benim videom hayırdır.
Benim kanalıma yükleniyor.
Eskiden de sen benim kanalıma çekiyordun.
Yalan atma, ben senin kanalına bir tane bile video atmadım. Senin ikimizin olan akım videoları vardı onda sadece. Allah Allah. Benim tek başıma çektiğim bir video mu vardı? Atma.
Hadi hadi bana çay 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 çay.
Gelmiş, bakmam lazım bir dakika.
Azra bu arada hani bunları pişirince demir bloğu oluyor.
Sen oyna.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kamerayı kapatıyoruz.
Sen oyna ya, kapat diyeyim seni.
Ben kapattım. Çünkü çok dakika oldu. Arkadaşlar biraz sonra Helebor videosu gelebilir. Onu da yayınlayabiliriz. Ve sizden süper bir beğeni bekliyorum. Yarın yorum yazmayı da unutmayın. Ve o zil tuşuna da basmayı unutmayın. Ve videolarımızı izleyen ilk sizler olursunuz. Ve görüşürüz.